Herkese selam. Bugün alt metni bir hayli dolu, çarpıcı ve bol göndermeli 3 filmle karşınızdayız. Artık cumaları 3 film birden konseptiyle devam edeceğiz. Filmlere geçmeden önce abone olmadan izleyenler için abone ol çağrısı yapalım. Beğenmeler ve yorum yapmalar kanalın YouTube'da öne çıkması için en etkili destek yöntemi. O yüzden size hiçbir yükü olmayan bu aksiyonları yapmanızı rica ediyoruz. Katıl butonunu bilerek açmıyoruz. Çünkü izleyenlerden para almayı da doğru bulmuyoruz. Ama abone olmak, beğenmek ve yorum yapmak tamamen bedava. O yüzden sadece bir tıkla desteklerinizi bekliyoruz diyerek çarpıcı gerilim filmlerine geçelim. Listenin ilk filmi It Follows, Peşimdeki Şeytan. 2014 yapımı filmin konusu kısaca şöyle. Genç bir kız olan Jay, karnında kelebekler uçuran sevgilisiyle romantik bir buluşmada sevişerek ilişkiyi nihayete erdirir. Fakat bu nihayetten sonra Jay'in hayatı enteresan bir kabusa dönüşür. Anlam veremediği ölümcül sanrıların ne zaman nerede karşısına çıkacağını kestirememesi genç kızın hayatını kabusa çevirir. Senaryo, oyunculuk ve filmin atmosferi gayet başarılı. Filmin Cannes Festivali'nde gösterilmesi ve global film eleştiri sitelerinde de evrensel beğeni statüsünde yerini almış olması izlememiş olanlar için yeterince iştah açıcı olacaktır diye düşünüyoruz. Şimdiden iyi seyirler. İkinci sıradaki film 2009 yapımı Antichrist, Deccal. Lars von Trier'den tokat gibi bir film. Bu yönetmenin filmlerini sevmeyen ya da izlemeyenler olabilir ama bu filme bir şans verin deriz. Kısaca anlatmaya çalışırsak, küçük çocuğunu kaybeden bir çift, kadının ağır bir depresyona girmesi sonucu toparlanmak adına doğa içinde bir eve gider. Çiftin oradaki yaşamı göndermesi bol ve metaforların havada uçuştuğu bir film ortaya çıkarmış. Oldukça sert ve depresif bir film ve yönetmen şaşırtmıyor. Duygu durumlarını parmak sokarcasına işliyor da işliyor. Ama bitirdikten sonra etkilenmemeniz de imkansız, bizden söylemesi. Listenin üçüncü ve son filmi 2019 yapımı Us, yani Biz. Jordan Peele de kendine has tarz ve anlatımı olan bir yönetmen. Bizim favorilerimizden biri. Konusuna gelirsek filmin, sahil evlerine giden anne, baba ve iki çocuktan oluşan 4 kişilik çekirdek aile daha ilk gecelerinde bir ev baskınıyla burun buruna gelir. Fakat sorun sadece evin istilası değildir. Yine göndermesi bol bir film, altyapısı komedi olan birinden böyle çarpıcı filmler çıkması gerçekten takdire şayan. Çok olmasa da filmi beğenmeyenler de olmuştur ama ön yargıdan izlememiş olanlar çok şanslı, kesinlikle hemen izleyin deriz.